Merhaba, ben Manavgat'ın güneşiyle parlayan ve bereketli topraklarında yetişen bir mucizeyim. Adım mı? Manavgat Altın Susamı. Manavgat benim büyümem için mükemmel bir yerdir. Her susam tanesi Manavgat'ın güneşinin ve toprağının tüm sevgisini hisseder. Kumlu, kirli, alüvyal toprakları ve 20 derecenin altına düşmeyen sıcaklıkları çok severim. Yeterli yağış miktarı sayesinde de her zaman taze ve canlı kalırım. Kısacası Manavgat'ın altın çocuğuyum. Yüksek yağ ve protein içeriğimle sadece lezzet değil, aynı zamanda sağlık da sunarım. Manavgat'ta susam yetiştiriciliği yüzyıllardır devam ediyor ve ben bu mirasın en değerli parçasıyım. Yani köklü bir geçmişim var. Osmanlı saray sofralarının gözdesiydim. Hey gidi günler hey. Tahin yapımında, ekmeklerinizde veya yemeklerinizde kullanıldığımda her zaman en iyi seçiminiz olurum. Lezzetim ve besleyici dokum eşsizdir. Hakkım olarak da coğrafi işaretli ürün tescilim var. Her daim kalitemle fark yaratırım. Sizlere lezzet dolu günler dilerim. Canım evim Manavgat'tan sevgilerimle. Afiyet olsun.